Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber son oyuncu oynuyoruz. İki kişilik Skywars oynayacağız bu sefer de. Yanımda yine Emir var arkadaşlar. Uğur yok çünkü Uğur'la video çekmiyorum. Misafirleri gelmiş sanırım, bilmiyorum. Çekmek istemedi sanırım. Yazmıyor etmiyor. Ben de dedim sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi bu bölümde birinci olmaya çalışacağız. İnşallah da oluruz.
Abi vallahi hiçbir eşya bırakmamışsın ya. 3 tane sen chest, bir tane de ben. Adaletin bu ne? Tamam hadi. Şimdi çalabildim mi? İnşallah çalmışımdır. Bilmiyorum. Evet, çaldım.
Emir adam, Emir.
Aha, oltam yok abi.
Bende var.
Bak ne aldım. Evet, bana gitti chest. Tamam, boş ver sen onu ya. Bak elmas göğüslük atacağım sana, al. Al.
Bekle, dur dur bir dur. Sen giy onu.
Abi bende var.
Ah gel al sana olta.
Bende var abi zaten. Şurada birisi var ama. Oo, abi iki kişi, iki kişiler abi, iki kişiler. Hop kaldım öyle. Tamam.
Neredesin? Dalacağını da söyle bana.
Tamam, yaptım onu, yaptım. Tam aleve yolladım bak. Belki o yana yana ölür.
Birini aldım.
Neredesin?
Arkandayım.
Güzel.
Bekle şurada bir dur, dur bir. Gel buraya.
Çok güzel.
Al şunun birini al.
Herif abi adam. Ay, abi arkadaş bu. Hadi bakayım al. İki tane kişiye karşı tek başıma mı savaşacaksın sen? Arkalarsan ölürsün. Abi adam. Abi az daha düşüyordum. Aha. Sende şey var ama bende yok. Vur hadi, son vuruş ya. Ha tamam, öldürdüler. Lan. Abi bu ne ama? Kime dalsak kaçıyor. Kime dalsak kaçıyor. Abi ben öleceğim. Kaçıyorum.
Ah ben de öldüm. İki kişilerdi.
Aa, bana doğru bakıyor.
10 kişi aldım nereden baksan ya.
Kaçacağım ben şöyle.
Şuraya.
O yemin ediyorum 10 kişi aldım nereden baksan ya. Arkadaşlar konuşmadım, dağıldım ben orada oyuna. Emir adam full zümrüt elmas set oldu yemin ediyorum ya. Git dal Emir, kaçma.
Abim kalbim hiç yok hiç.
Abicim orada bana yardım etseydin, beni kurtarsaydın kurtulmuştuk yemin ediyorum ya.
Abi ne yapayım? Bir kalbim vardı zaten. Adamlar.
Sen adamları hayır adamları sen 2-3 olta atsaydın ben kaçsaydım orada, adam var deseydim ben uğraşmasaydım. Ben hiç adamlarla anlamadım, adam ne zaman geldi gelmedi.
O iki kişiler.
Dur dur, birbirini ona da alıyor zaten. Git Emir, git git git. Bekle bekle, gitme gitme. Gel.
Şuradan bir şeyler.
Git sen. Git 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 git. Kapışıyorlar.
Beyler siz kapışın bakın ben ellemeyeceğim.
Vur vur vur. Al o kili, al o kili. Dal.
Hadi bakayım ezdim.
Evet arkadaşlar bu sefer win'i kazandık. Evet bu sefer kazandık. Bakın Lucifer 5 kill, Lucifer 4 kill.
Oo, Batu abi bildiğin biz direkt maçı temizlemişiz.
Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani o kadar iyi oynadım. Yani orada o ikisi bir anda dalmasaydı bana onları da rahatlıkla alırdım. Yani biliyorsunuz.
Zaten abi orada bak ben adamlar kapışıyordu ya, o kili çalabilseydim senden daha çok kilim olurdu. Hatta eşit olurdu killerimiz.
Arkadaşlar yani orada gördüğünüz gibi efsane saldırdım. Yani adamlara öyle bir dalıyorum ki böyle böyle 6 GPS 7 GPS adamları tutturdum götürüyorum. Yemin ediyorum efsaneydik. Yapacak bir şey yok. İyi oynadık bence. İnşallah bu elde böyle win gelir. O tamam.
Direkt zaten abi bak sal o yukarıda olta var zaten o. Aa,
Dur pantolon almam lazım. Şunu ben aldım, al, elması sen al elması.
yo yo yo. Ben hiçbir şey yok abi, artık gidiyorum.
Bekle dur.
Gittim bile. Gittim dedim de ortaya gittim. Seni bekleyeceğim. Şunu tutup çeksem de. Burada. Çek abi. Aga be. Yanıma çekmek sandım.
Emir, Ender Pearl'ün var mı senin?
Yok.
Benim var.
Tamam. <laughs> Ne yapayım abi?
Saldırayım mı bunlara?
Bak emin değilim. Bak ben yol yapayım. Oraya gideyim. Sen de Ender Pearl kal. Ne yapacağız söyleyeyim mi?
Dur dur Emir gitme, gel gel. Al gel dedim. İkisini de aldım.
Dur ya.
Sana orada gel dedim ben, gitme dedim, beni dinlemedin.
Salak.
Dedim.
Sen vurdun mu ona?
Vuramadım ki ya. Vursaydım iyiydi. Bu hız falan var hemen. Tak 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 tak.
Bir de ilk önce kırmızı şeyler vardı büyük ihtimalle. Abi ayaklığın var mı?
Attım mı ben onu ya? Atmışım abi ya.
Aşağı attım abi.
Tamam, ayaklık gitti. Attık çünkü onu.
Abi iki kişi sana geliyor. İki kişi geldiler sana. Zaten alman çok da mümkün değil ya. İki kişi geldi ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu el böyle olsun. Şimdi diğer ele geçelim. Arkadaşlar ben dondurmayı unuttum. Hadi konuşalım. Arkadaşlar ne desem. Hatırladığınız gibi bir tane videomuz var kanalda. Hala bir tane var. 2'yi 3'e atmadık. Sebebi de bilmiyorum. Ben çekememiştim video. Ben arkadaşlar bu videoyu atarım büyük ihtimalle. Böyle 6 dakikalık video atacağım bugün. Arkadaşlar Metin 2 videosunu da yarın atacağım. Yarın da Metin 2 videosu gelecek. Ondan sonra kasılmalık Metin 2 videosu var arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Onu da atacağız yarın. Yok, onu da başka gün atacağım. İlk tanıtım, ondan sonra kasılmalığı atacağım arkadaşlar. Kasıldıktan sonra yaptıklarımı yani. İyi bir farm yapacağım arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Yani buradan bir spoiler vermiş olayım. Arkadaşlar Uğur çekmiyor Metin 2 videosu. Ben çekiyorum. Kanalda bir ayrıcalık olarak.
Sonunda artık her şeyi sen almışsın yani. Ben şunu şöyle aşağı düşürdüm. Aa, çok az kaldı.
Çok iyi ya.
Ne oldu?
Çok iyi ya. Arkadan alev topu atmak ne ya? Arkadaşlar küfür edeceğim etmek de istemiyorum. Ciddiyim, saygımı korumak istiyorum. Öldün mü?
Hayır.
Arkanda adam var. Ha yok, sen değilmişsin, pardon.
Nasıl? Hayır, hayır. Aa, düşürdüm onu galiba. Aa evet.
Ha.
Volkan abi herifi son dakika düşürdü.
Sana sayılmadı ama.
Yo bak bana sayıldı.
Arkadaşlar şimdi yeni videoya geçelim.
Gabi Gaming.
Ya da arkadaşlar yok ya, bu burada bitsin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Tekrardan kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere, bay bay.